Ve değerli kamuoyu. Bugün 17 Ağustos depreminin 25. yıl dönümünde Güneydoğu'daki deprem bölgesine yaptığımız 14-18 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirdiğimiz gezi üzerine gözlemlerimizi paylaşacağım. 17 Ağustos 1999 büyük depremi üzerinden tam 25 yıl, yani çeyrek asır geçti. On binlerce vatandaşımızı kaybettik, yaşam alanlarımız yerle bir oldu. Çok şey söylendi, ders çıkartılacağı söylendi ama maalesef hiçbir şey değişmedi. 17 Ağustos depreminden bize kalan adı özel deprem vergisi olan özel iletişim vergisi oldu. Depremde meydana gelen hasarın finansmanı için geçici olarak uygulamaya konulduğu söylenen vergi maalesef kalıcı hale geldi. 25 yılda 104 milyar, enflasyonla düzeltildiğinde 731 milyar lira toplandı. Bununla şehirlerimiz depremlere, afetlere dirençli hale getirilecekti, yıkılmayacaktı ve can kaybı yaşamayacaktık. Ama maalesef öyle olmadı. 6 Şubat depreminde bunun böyle olmadığını, geçen 23 yılda hiçbir şeyin değişmediğini acı bir şekilde gördük. Bu kez deprem 11 ilimizde çok büyük yıkım gerçekleştirdi. On binlerce vatandaşımızı kaybettik. Resmi rakamlarla can kaybı 50 binin üzerindeydi. Fakat biz bunun çok daha üzerinde olduğunu biliyoruz. Öncelikle 17 Ağustos Körfez depreminde, 6 Şubat Kahramanmaraşlı depremde ve diğer depremlerde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve bölge insanlarımıza da başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bir kez daha gördük ki şehirlerimiz depreme dirençli değilmiş. Evet, şehirlerimiz depreme dirençli değildi ama en azından sağlık sistemimiz depreme dirençli olabilirdi ve depremden sonra sağlık vermeye ve can kayıplarını azaltmaya çalışabilirdi. Bunu beklerdik. İnsanlarımızın hayatını kurtarmasını beklerdik. Ama maalesef bu böyle olmadı. Depremler, sağlık tesislerimizin büyük çoğunluğu ağır hasar aldı, kullanılamayacak hale geldi ve yıkıldı. Yıkılan hastanelerde hastalarımız ve sağlık emekçilerimiz hayatını kaybetti. Sağlıkta dönüşüm adı altında 2003 yılında başlatılan özelleştirmeci, sağlığı ticarileştiren sağlık sistemi de depremle birlikte enkaz altında kaldı.
6 Şubat depreminden 18 ay sonra 14-18 Ağustos tarihleri arasında depremden etkilenen Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman, Gaziantep, Kilis ve Hatay illerimizde gerçekleştirdiğimiz gezideki tespitlerimizi, sağlık sorunlarını ve çözüm önerilerimizi paylaşmak istiyorum. Kahramanmaraş'ta 2012 yılında tüm itirazlara rağmen fay hattına 100 metre mesafede balçık zemine inşa edilen Necip Fazıl Şehir Hastanesi ağır hasarla kullanılamaz hale gelmiştir. Sanki bu hiç yaşanmamış gibi depremde ağır hasar alan hastanenin hemen yanına aynı zayıf zemin üzerine 400 yataklı bir hastane inşası da devam etmektedir. Ayakta olan Kadın Doğum Çocuk Hastanesi ve 100-150 yatak kapasiteli Yörük Selim Devlet Hastanesi ise ikinci basamak sağlık hizmeti vermekte fakat çok yetersiz kalmaktadır. Nurhak Devlet Hastanesi ise hala konteynerde hizmet vermeye devam etmektedir. Adıyaman'da yıkılan Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi halen yapılmamış, üniversite ile afiliye hizmet veren Eğitim Araştırma Hastanesi ise tüm şehrin ihtiyacını karşılamada yetersiz kalmaktadır. Kilis Devlet Hastanesi ağır hasarlı olduğu için kullanılamaz haldedir ve yeni yapılan Profesör Doktor Alaaddin Yavaşca Devlet Hastanesi tüm şehre hizmet vermektedir. Nüfusu 110 bin görünmekle birlikte düzensiz göçmenlerle 280-300 bine ulaştığı belirtilen Kilis'te sağlık hizmetinde yetersizlikler yaşanmakta, doğum yapacak kadınlar Gaziantep'e gitmek zorunda kalmaktadır. Kilisliler doğum yerini, çocuklarının doğum yerinin Gaziantep olarak yazılmasından rahatsızdırlar. Depremin ardından 18 ay geçmesine rağmen yıkılan çok sayıda aile sağlığı merkezi, eczane, güneşin, yağmurun, yaşın altında, çamurun içinde 21 metrekarelik konteynerlarda hizmet vermeye çalışmaktadır. İkinci ve üçüncü basamak sağlık sisteminde yukarıda saydığımız eksiklerin yanı sıra depremden bu yana 18 ay geçmesine rağmen sadece Hatay'da 64 aile sağlığı merkezi halen konteynerde hizmet vermeye devam etmektedir. Boş aile sağlığı merkezleri, aile hekimliği birimleri, aile sağlığı çalışanı olmayan ASM'ler önemli bir sorundur. ASM'lerde aşı hizmeti aksamaktadır. Anne çocuk sağlığına, kadın sağlığına erişim hizmetleri, kondom, RIA gibi materyallere ulaşmak imkansız hale gelmiştir. ASM, ikinci, üçüncü basamak sağlık kurumlarında çok sayıda hekim ve sağlık çalışanı eksiği vardır. Öğretim üyesi eksikliğinden dolayı üniversite ve eğitim araştırma hastanelerinde anabilim dalları, klinikler kapatılmaktadır.
Akademide büyük kayıplar yaşanmaktadır. Tıp eğitimi aksamakta, lisans ve lisansüstü eğitimde eksiklikler ortaya çıkmaktadır. Uzman eksikliği ve yoğun bakım hizmetlerindeki yetersizlik nedeniyle hastalar sevk edilmek zorunda kalmaktadır. Deprem sonrası ruh sağlığı problemleri, madde bağımlılığı, şiddet ve intihar eğilimi yoğun olarak görülmektedir. Toplum ruh sağlığı hizmeti merkezleri oluşturulmalı ve yaygınlaştırılmalıdır. Yıkım yapılan enkazlarda asbest, toz ve kanser yapıcı partiküller gerçek bir halk sağlığına dönüşmüştür. Halk sağlığı sorununa dönüşmüştür. KOAH, astım gibi hastalıkları tetiklemekte ve kanser içinde bir etmen olmaktadır. 20 yıl sonra kanser bu bölgede en önemli halk sağlığı sorununa dönüşecektir. Yıkım işlemleri yapılırken gerekli önlemler alınmalıdır. Barınma sorunu çözülememiş ve yüz binlerce vatandaşımız adeta bir mülteci kampını andıran konteyner kentlerde yaşamaktadır. Özellikle kadınlar ve çocuklar için sosyal alanların bulunmadığı konteyner kentlerinde 3-4 çocuklu büyük aileler 21 metrekarelik alanda hayatını devam ettirmek zorundadır. Temiz sudan bile mahrum kalan aileler büyük bir mağduriyet yaşamaktadır. Yoksulluk ve bunun sonucu olarak sağlıklı gıdaya ulaşılamaması nedeniyle çocuklarda gelişme geriliği ve bodurluk gözlenmektedir. TTB Ses Koordinasyonu'nun Hatay'da gerçekleştirdiği bir çalışmada 5 yaş altı çocuklarda bodurluk oranı 6,2, 0-2 yaş arasında %11 olarak belirlenmiştir. Bir yılda teslim edileceği söylenen konutların çok azının teslim edildiği görülmüştür. TOKİ tarafından yapılan yerleşim alanlarında sağlık merkezi, spor tesisleri, okul, fırın gibi sosyal alanların bulunmadığı, planlanmadığı, yoğun yerleşimle sağlıksız bir kentleşmenin önünün açıldığı görülmektedir. Depremden hiçbir ders alınmadan aynı zayıf zeminlere aynı yükseklikte binalar inşa edilmeye devam etmektedir. Kentlerimiz bilimsel verilere dayanarak planlanmalı, afete dayanıklı zeminlerde güvenli olarak yeniden inşa edilmelidir. Yıkılan, altyapısı çöken, kente temiz su sağlamakta bile yetersiz kalan kentlerimizde belediye ödenekleri sanki hiçbir şey değişmemiş gibi deprem öncesi şekilde devam etmektedir. Hasara göre belediye ödenekleri artırılarak altyapı çalışmaları bir an önce gerçekleştirilmelidir.
Depremle birlikte binlerce vatandaşımız uzuv kaybı yaşamış ve engelli hale gelmiştir. Bu vatandaşlarımızın tekrar hayata bağlanması ve üretken hale gelebilmesi için fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezlerine ihtiyaç vardır. Engelli vatandaşlarımız için fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri açılarak hizmet vermeli, ortez ve proteze ulaşım kolaylaştırılmalıdır. Bebek ölüm hızları da deprem bölgesinde Türkiye'nin 2 katıdır. Türkiye ortalaması 1000 canlı doğumda 10 iken deprem bölgesinde yaklaşık binde 20 civarındadır. Bu da sağlık hizmetlerinin ve toplumsal hayatın yetersizliklerini açıkça ortaya koymaktadır. İlaca ulaşmada zorluklar yaşanmaktadır. Kur politikası nedeniyle pek çok ilaç bulunamamaktadır. İlaç fiyat farkı ödemekte zorluk çeken ve bu yüzden ilaç alamayan hastalarımızdan 31 Ağustos itibariyle muayene ve ilaç katkı payı alınca bildirilmiştir. Hastalarımızın ilaca ulaşmasının önündeki engeller kaldırılmalı, ilaç katkı payı, ilaç farkı ve muayene katılım payı alınmamalıdır. Deprem bölgelerinde yaşamsal öneme haiz olan birinci basamak sağlık hizmetlerinde liste değil, bölge tabanlı olarak ihtiyaca göre yeniden planlanmalıdır. Kamu eliyle inşa edilerek yürütülmelidir. Sağlık insan gücü de yeniden planlanmalıdır. Barınma sorunları ve yaşam güçlüğü nedeniyle sağlık çalışanları bölgeyi tercih etmemektedir. Burada çalışanlar da tayin isteyerek farklı bölgelere gitmektedir. Bu nedenle sağlık emekçilerine barınma desteği verilmeli, bölgede çalışmayı özendirici politikalar uygulanmalıdır. Son olarak eczacılarımızın ve bölge halkının da bir isteğini burada ifade etmek istiyorum. Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya illeri ile Gaziantep'in Nurdağ ve İslahiye ilçelerinde vergi mükellefleri için devam eden mücbir sebep halinin 31 Ağustos 2024 tarihi itibariyle sona erdirileceği bildirilmiştir. 31 Ağustos'ta sona erdirileceği bildirilen mücbir sebep hali uygulamasının en az 2 yıl uzatılması, vergi SGK borçlarında 24 taksitle ödenmesi talep edilmektedir. İnsanlarımızın yaşam savaşı verdiği deprem bölgemizde bu talep karşılanmalı, ekonomik faaliyetler toparlanıncaya dek mücbir sebep hali uygulaması devam etmelidir. Teşekkür ediyorum.